Herkese merhaba, ben Yiğit. Bugün Red Dead Redemption iki ile karşınızdayım. Şimdi hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde bu Angelo Bronte denilen ee, karaktersiz arkadaşla konuşmuştuk. Bu da şey e, bizim çocuğu kaçırmıştı, iyi bakmıştı ne hikmetse. <laughs> E, bizimle de anlaşmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Şimdi bakalım bu adamın e, işte bulunduğu yere, artık neredeyse oraya gideceğiz. Ve bizi bir yemeğe davet etmişti. Bakalım neler olacak. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mount and Blade Bannerlord için e, seriye full sürümünde devam edeceğim. Yani seriye full sürümünde devam edeceğim değil mi? Şöyle full sürümüne geçince yeni bir seri çekeceğim ona. Çünkü şu anda ben de oyunu öğrenmeye çalışıyorum. E, fazla bir kişi de yardımcı olmadığı için yani sorun yaşamamak adına biraz zaman geçsin. Hem ben öğreneyim hem de size daha rahat sunabilmek için onu full sürümde e, tekrar çekeceğim sevgili dostlar, bilginiz olsun. Şimdi e, dayıoğlu, e, şimdi biz şuraya doğru bir gidelim bakalım. Şurada iki tane görev var. Bu Mary ve Ho-, e, Hosea'nın görevleri. Hosea'ya doğru bir gidelim. Hadi. Hosea'ya doğru gidiyoruz. Bakalım Hosea bize ne diyecek abi. Ya. Kampımız da güzel ha. Perili Köşkümüz nasıl? <laughs> Perili Köşk ya. Oranın ismini öyle koydum. Şimdi şuralarda Hosea olması lazım. Hosea nerelerdesin? Canısı. Ya şu gece karanlığında var ya, harbiden hiçbir şey göremiyorum. Ben uyuyacağım ya. Ben uyuyayım. Ondan sonra ee, şey yapalım. Tamam tamam. Sakin ol ya. Bir sakin ol diyoruz ya. Calm down ya. Sanırım evin içinde değil değil mi yani? Evin içinde mi acaba? Bizim e, uyuyacağımız yer. Evin içinde olabilir. Hadi bakalım. Şurası benim odam mı? Vay. Odama geçiyorum abi. Oğlum odama bakar mısın ya? Neyse. Şuraya doğru bir gidelim bakalım kampa. O- orada uyuyamadık. Hosea nerede? Görevler nereye gitti oğlum? Ne yapıyorsun lan büçürük? Herkes şey e, Fransızca konuşuyor. <laughs> İtalyanca konuşuyor. Adamı alıştırmışlar. Ha, Dutch'a bak ulan var ya. Dutch kadar şeklimiz olsun, yüz milyar borcumuz olsun be. Heh, şurası da bizim herhalde. Heh. Uyu. Uyu lan. Başlayacağım gardırobuna, uyu. Change clothes mu? Yok değil, uyu uyu. Heh. Sleep heh. Oh be. Sonunda yerimizi bulabildik. Ee, şeye kadar uyu. Sabaha kadar. üç saat. Sabah olsun da gidecek yapacak işlerimiz var birader. Şöyle bir canımız da olsun, şey olsun. Şu Angelo Bronte'ye bir gidelim bakalım. O e, Hacı abinin derdi ne? Acaba derdi ne yani? Derdini çözeceğim şimdi konu. Herkes kafayı bulmuş. Mis. En azından artık yerimizi biliyoruz. Devam et.
Money money. Şu Hosea'nın yanına bir gidelim haydi. Geç oldu ya geç. Ne yapıyorsun kız? Şş.
So what do you...
Bu manyak şeyin elini kesiyordu biliyorsunuz değil mi? Ee, aşçının elini kesiyordu. Tövbe estağfurullah. Ya oğlum siz... Hosea.
Hosea?
Hey, Arthur.
Come on! If we're gonna make it to this party, we sure as shit better clean up a little.
Hadi hadi partiye
We're doing this?
Oh, yeah.
geç kalacağız hadi.
Old friend.
You son of a bitch.
You son of a bitch. Sanki bütün gece içip içip uyumayan benim. Hayvana bak. Haydi haydi. Şu partiye doğru gidiyoruz.
No, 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 no pickpocketing.
Oğlum dün parti bugün parti var ya, o partilerde geziyoruz
We are here to make real contact.
What kind of contacts?
yemin ediyorum ha.
Well, I don't know. We'll find what we can. All I know for sure is we are going to a party at the mayor's house, and the guest of honor is the worst crook in town. <laughs> I am sure that we will find something.
Okay.
<laughs>
Yeah.
Gentlemen, Luca, I'm afraid the mayor does not allow guns at official functions after last year's incident.
Silahları topluyorlar. Peki abi. Peki.
Luca here will take you to Mister Bronte. I believe he is expecting you.
Follow me, gentlemen.
Biz yeri biliyoruz hadi. Tamam haydi haydi. Haydi bay bay.
This way, please, gentlemen.
Haydi bay bay.
Uh, Signor Bronte will be so pleased that you made it.
Bay bay şekerim. Yalnız silahları falan verdik de e, sıkıntı çıkmasın yani.
That's wonderful, wonderful. That, come, come, this way. Uh, the beautiful evening it shall be.
Şu Angelo Bronte'ye de ne kadar güvenebiliriz ki silah. Adamda bir kere konuştuk.
Mister Bronte is a very good friends with the mayor.
Adam da bizi partiye çağırdı. Hemen de geldik.
Good evening to you.
Ya orada partide bir şey yapsa kafamıza sıksa kim bilecek?
Signor Napoli. As long as the mayor behaves himself, you know.
When you're done.
Aa, escort mu? Ha şu adam escort dediği adam o yani. Parti deyince yani escort falan ben de biraz yandım. Bazı şeyleri yanlış anlamış olabilirim. Oralara pek şey yapmadım. Yani girmenize gerek yok o tarafa. Devam et, devam et çocuğum hadi. Yani e, Eyüzü Besmele ile bir adım atıyor ya.
Ah, the angry cowboys, you arrived. And you've washed per la prima volta questo mese, senza dubbio.
Ay senin kovboylar. Sonunda geldiniz.
<laughs> And that, that is Hector Fellows, mm. This self-righteous newspaper man. Maybe, maybe you will kill him for me one day.
Well, we're not paid killers as such, not in cold blood anyway.
Belki onu bir gün öldürebilirsin.
I did not know you were so particular that uh, you wouldn't help a friend.
Oh, I'm willing to help in any way I can, uh, within reason.
I'm going to pretend to understand what that means.
I meant no offense, sir.
I'm none taken. None taken! <laughs>
Belki onu bir gün öldürebilirsin dedi.
Oh, these vulgar people.
Biz de hani şakaya vurdu da hani ayak yani.
They hate me. <laughs> Non ver- mm, good day to you.
Gentlemen,
Ee, beyler.
But before you go, what uh, exactly are your plans here?
well, we've not made any... Well, we, we are going to need some money.
Biraz paraya ihtiyacımız var.
Money, yes, of course. But there's, there's money at the trolley station. They keep a lot of cash there in the day. Now, I could not involve myself in such uh, matters.
Ya bu adam anladığım kadarıyla bizi e, yani şey ne diyeyim tetikçisi yapıp uşağı yapıp daha doğrusu birilerini öldürtmeye çalışacak.
But you, pff, as a guest, <laughs> yes. As my guest, bah, do it, huh? <laughs> Okay, good day, gentlemen.
Bizim de paraya ihtiyacımız olduğu için bazı şeyleri kabul edeceğiz.
Goodbye.
Ok, ragazzi, adesso il vino buono.
Anladığım kadarıyla. Bu iş beni biraz sinirlendirdi.
I'll show you to the party, gentlemen, if you'll kindly follow me.
O niye orada kapıyı kapadı lan? Dutch dikkat et. Bak burada var ya hani her türlü kumpasa gelebiliriz. Bak ben bu heriflerden var ya, her şeyi bekliyorum ha.
Gentlemen, enjoy your evening and welcome once again to Saint Denis. Ciao, ciao.
Gentlemen, let's go ingratiate ourselves.
Evening, friend.
Okay. Go find the mayor if you can and stay out of trouble and steal nothing unless it's information. Of course. Hosea, you go find us someplace to rob. Bill, go make us some new friends. I'm gonna find out if old Cornwall and what's his name, Milton, knows where you
Lan oğlum biz partinin içinde niye bir şeyler çalıyoruz? Niye bir şeyler yapıyoruz ya?
Champagne, sir?
I mean, modern art is all very well, but my daughter
How was the show? I heard you went.
Ooh, outrageous.
Bir ulan harbiden herhalde adamı öldürmek için e, gidiyoruz şu anda. Ya da ne iş lan bu?
Ah, Mister Mayor, wonderful to see you again.
Oh, yeah, great.
Lemieux, this intellectual here was just insulting me.
How are you?
This man! This man loves darkies!
Hey, you are pretty drunk. Yeah. What say you and me cool off?
Ha. Sıkıntı çıkartan adamları demek ki e, biz buradan parti dışı yapıyoruz yani.
Come on, sleep it off.
He? Haydi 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 canım haydi. Haydi haydi.
Sit down and calm down.
Güvenliği sağlıyoruz biz burada. Biz burada güvenliğin peşindeyiz.
Count to a thousand.
Bizim olduğumuz yerde de öyle herhangi bir şekilde falan şekil yapamaz. Bu ne ya? Major Tekrar geri döneceğiz.
Thank you, sir.
My pleasure.
Henri Lemieux. I hope you're enjoying my party.
Oo, havai fişekler patlıyor.
My lord, that fantastic.
E tabi oğlum seksenlerde havai fişek yani bin dokuz yüz şey bin sekiz yüzlerde yani.
İnsanlar lüks yani herhalde değil mi bu havai fişek muhabbeti?
Uh, excuse me, pardon. Excuse me, pardon.
Tabii. Tabii.
Uh, monsieur, please, please, please. Mister Cornwall was quite insistent, I'm afraid. Uh, he shouted down the telephone for several minutes.
Mister Cornwall is a horse's ass, and a bad horse.
I'm very sorry, sir.
Uh, it's not your fault. I'm a fool for trusting him. I'll come and sign it in a minute. Let me enjoy the fireworks.
Of course.
Did he say something about Cornwall? Yes. Find out what. Sure.
Bu adam bir işler çeviriyor. Dur bakalım. Bir işler çeviriyor. Bir takip edelim bakalım.
How do you do, sir?
Ne olduğunu bulacağız şimdilik. Gel bakalım buraya gel. Hani bomba mı atacağım bu insanların için? Ne atacaksın? Hayırdır oğlum? He? Gel bakayım gel. Gel azıcık biraz konuşalım şimdi seninle gel. Şöyle biraz daha kuytuya gitsin de. Ha, çok fazla da yaklaşma diyor. Peki.
No problems?
Hmm.
Everything's fine. We have the place well secured.
Good. Mister Bronte has a habit of wandering about and reading whatever he likes.
We're watching him and his men like hawks.
Thank you, Mister Terry.
Terapin. Şöyle biraz daha hızlı yürüyelim.
Hey! Is everything taken care of? The telephone, it keeps ringing.
The mayor said he will sign later.
Vallahi bir işler karıştırıyor bunlar. Şşş. Şşş.
Ah, Marie! Marie!
Ne yapayım?
Find that little reprobate Jip and beat him!
R'leri de söyleyeyim.
I will not have standards slip in this house. Have you lost your mind? I said, have you lost your mind? Come here.
Lan. Aklını kaçırdın ya.
Come here. Look at me. Look at me.
Lan oğlum ne bağırıyorsun lan?
Who do you think you are?
Ha, oo.
This area is not meant for the likes of you. You know this. The standards in this house are slipping. This is a final warning to you, miss. A final warning.
Son uyarı.
Now get out of my sight.
Oğlum bu adam şey lan herhalde. Milleti uyutup uyutup bir şeyler mi alacak yani? Ne yapacak bu adam ya? Dur bakalım şimdi çözeceğiz. Gel bakalım sen buraya ya. Çabuk yürü, çabuk çabuk koş ama. Birazcık oğlum bak buralarda biraz koşsan hiç fena olmaz.
Bak bak bak. Neler yaptı. Oo. Dur. Gel bakalım inspect.
Mister Leviticus Cornwall. Top secret. Extremely confidential. Very interesting.
Hmm, çok ilginç. Bunu adama mı götüreceğiz? Aynen. Dutch'a götüreceğiz. Devam et abi, devam et, devam et, devam et. Gel. Gel bakalım, gel. Bakalım şimdi neler karıştırıyor acaba bu?
Monsieur.
Şşş. Ne bakıyorsun oğlum? Ha? Great.
Evening, sir.
Great. Dutch.
Find anything?
I think so.
Bir şey oldu mu? Ha, evet.
Nothing. This town is a waste of time.
Maybe not. Arthur? Gentlemen, I think we're done here.
What did you find out?
Sanırım buradaki işimiz bitti mi dedi.
There's plenty of money moves through here, of course, and I, I think I found out how we can grab some of it. A big bank.
Çıkalım haydi. Haydi haydi.
A real one, I mean. But not yet.
A city bank.
Maybe. And a stuffed one.
Şehir bankasının soygunun peşine mi düştüler?
If we're gonna leave, that could be the one thing we need.
Oğlum var ya.
There's also that trolley car station Senor Bronte told us about, and I heard about a high-stakes poker game. Come on.
Yürü devam et, devam et. Silahlarımızı ver birader.
Here comes Lenny. All right. Let's get in. <clears throat> Go home.
Hadi.
Oh, I ain't never felt so awkward in all my life. All them folk all so pleased with themselves. Oh, high society's pigeon shit. If you ask me, it's more like torture.
Well, that's sort of the point, isn't it? Let the people torture themselves.
Here's them papers I took.
<sighs> Anybody see you take this?
I don't think so.
Hmm. I might have an idea. Let me think on it.
Sanırım bir planım var. Yani bırak biraz düşüneyim dedi.
Lan oğlum bankayı herifler bankayı soymak için iş yapıyorlar ha. Bunlar da pislik çıktılar.
Interesting times.
I guess. So what's next? Dancing lessons? Deportment?
More along the lines of armed robbery. Hosea is handling reconnaissance on the bank. He and Abigail are gonna run some distractions, see how the law reacts.
Oo, banka soygununa gideceğiz.
Good.
Oh, and I spoke to Evelyn Miller. Fine man. Here helping the Indian chief we saw.
Yeah, I met him too, with the mayor.
He's lobbying officials in Saint Denis on their behalf. Maybe we could help.
Maybe.
Now, I think there's a lot of money on the riverboat. A lot of money. And Trelawney, he's investigating for us.
Oo.
He says to meet him at the tailor's.
Okay.
One big score down here, Arthur, and we disappear. We are almost heading home.
And where is home?
I don't know exactly, but I can smell it.
Hı.
I'm gonna go investigate this trolley thing old Bronte was talking about.
Okay. <clears throat>
Yani e, bu şeyi soyduktan sonrasında parayı e, soygun yaptıktan sonrasında sanırım burada kalamayacağız. Tekrar yeniden e, göçebe hayat yani. Abi çok saçma. Sürekli bir yerde göç ediyoruz. Abi hayatta böyle kalıyoruz eyvallah da yani acayipmiş ya. Gel bakalım gel. Burada ne var? Soru işareti olan yer neresi? Stranger, yabancı. Ee, tamam buraya da gidelim. Gidelim gidelim haydi. Haydi bir gidelim bakalım. Ne yapıyorsun lan? Yemek yok değil mi gene? Yürüyorsun oralarda buralarda.
Things happening in the city.
Sanırım o soru işareti gördüğümüz yer bu adamın yani e, tanıştığı kişi.
Who would have thought it possible?
Well, maybe if you're there, you could have a
Swenson.
So how are you?
chat with him. He's hanging about outside the marketplace collecting alms for the poor.
Reverend Swenson tanıştığı kişi. Bir monk olduğunu söylüyor. Kasabadaki olan biten bütün pis işleri bildiğini söylüyor.
Sounds thrilling.
Onunla bir konuşalım bakalım.
Hi, Karen.
Karen.
You ever think about going back to Mexico?
Hey, boy.
I can't.
Hey boy. Bir gidelim bakalım. Oğlum niye oraları seçip duruyorsun sen ya? Heh. Haydi. Haydi. Heh. Devam et.
At least not for now.
Yeah boy.
It's a long story.
I'd like to go there one day.
Şu atlardan bir tanesini alaydık lan. Yürü yürü. Lenny.
Hey, Arthur.
Hey, all good out here?
I think so, but uh, I don't know. I thought I heard something.
Ne duydun?
Uh, it's probably nothing.
Okay. Well, stay alert. Any sign of trouble, you shoot first.
Of course.
Ee, yani diyor ki sanırım bir şey duydum ama muhtemelen hiçbir şey değildir diyor. O diyor ki hani kulağını dört aç ve ilk ateş eden sen ol. Abi sıkıntılı zamanlar ya. Hani bu ne bir sıvı iş ya. Bu nece bir iş. Şu adamla bir gidelim konuşalım bakalım. Neler diyecek. Acayip ilginç, işleri ilginçleşiyor. Biz bu Angelo Bronte'den çalacağız. Öyle mi olacak galiba? Ee, bu adamların planını bozacağız yani. Yürü yürü, koş koş koş. Ne güzel köprü yapmışlar lan. Üstüne de ismi yazmışlar. Seyitlerini. Morning to you.
What in hell?
Oğlum. Şuraya dönecektim. At bir anda şeye döndü. Yanlış tarafa döndü. Lan bir ses bak. Şş. Ses kes ha.
Excuse me.
Hey hey hey.
Hey, do I know you?
Mister, well, I believe we've met.
We have?
At that ghastly party.
Oh, Evelyn Miller.
Evelyn
Unfortunately so, Mister Uh,
Arthur Morgan, at least sometimes.
Uh, can I say something rude?
Sure.
The mayor thinks you robbed him. Sorry. Have you met? This is Rains Fall, a great chief, and his son, Eagle Flies.
Adamlardan bir şey çaldım mı diyor. Yani onlar senden bir şey çaldıklarını düşünüyorum.
Gentlemen,
Yeah, we saw you in the wagon train crossing the river at Cumberland Falls.
Oo.
And at the party you were upstairs.
well, you have great...
And three years ago.
This will lead to war.
Bu bizim soyduğumuz trende ki bir adammış bu.
No, my son, not. We cannot fight another war. They...
Realize that it is a ridiculous request, but we're very desperate.
Now, now, I'm not a do-gooder, Mister Miller. Gentlemen, I'm very sorry for your predicament, but I'm a working man. I got problems of my own.
We will pay you very handsomely, Mister Morgan.
How much?
Vay. İyi para veririm dedi.
I told you they're all mercenaries.
There's a price on my head in two states, my friend.
Bunlar bir şeyler çalmamızı istiyor. Eğer ki diyor ki bunu diyor tekrar yani çalarsan oradan ee, sana diyor iyi para veririz.
The government doesn't like me any more than it does you. Like you, I've been running for as long as I can remember.
Kaç para vereceksin oğlum? Hani parasına göre yani.
And like you, my time here is nigh on done.
<laughs> Paraya göre. Para oğlum. Biz artık haysiyet takılmıyoruz oğlum.
We understand, and we will pay.
Maddiyat takılıyoruz. Maddiyat.
Thank you.
Her şeydeyiz.
Come along.
Hadi gidelim.
Hello, Mister Miller.
İyi para vereceksen Cornwall yakınlarında e, şeyle tanışacağız.
The counselor wants to apologize.
E, Eagle mı? Ne dedi ya?
Total bloody bastards! Why do I waste my time? Why?
Hayırdır Hacı abi ya, derdin ne ya? He? Gel bakalım gel stranger.
You okay, buddy?
Fantastic. You American.
What's this toy about?
It is not a toy, Big Nuts. It is demonstration of my genius, of my ideas about the source of life.
Uzaktan kontrol edecek bu şeyi. Hani bu adam da profesör.
Oh, it's a toy boat.
Yes, it is a toy boat that I can power remotely using electricity and waves you cannot see.
O oyuncak bir bot.
Good for you. Ways I cannot see.
And still the investors will not come. Just a couple of old ladies and a moron. <laughs> Uh, <clears throat> ladies!
Ladies, please.
<laughs> Gentlemen! Enchanté.
Enchanté.
Yes. Hello. Hello, sir. <laughs> Okay. Uh, how is the piles? Yeah? Good, good, good. Okay. My friends, you are about to witness history. A demonstration of my infinite insight. All of us, we feel old. You, you are old. Oh. But maybe I can make you immortal.
Vay.
Huh?
Belki de seni ölümsüz yapabilir miyim?
<laughs> Using waves you cannot see, I will power this
Vay.
You're a goddamn fraud.
boat.
And this buffoon dressed up like a buffoon is a stoolie. I watched them conspire, you morons.
I never met this buffoon before two minutes ago. Isn't that right?
Which part of it?
So, Professor, show us your magical toy boat. Only this time let the buffoon control it.
Hadi bir hareketle de bir görelim bakalım.
Check if there's any funny business.
No, this ain't nothing to do with me.
Come, please, please.
I...
It is easy. Any moron could do it, and I am about to prove that. Here, take this, and this, and uh, don't touch that.
Use these ones to steer and this one to shoot torpedoes, okay? Yes, now, now blow up the little battleships and, and avoid the sea mines.
Vay.
They have magnets attached.
Oha.
Make a nasty explosion if they touch the boat. Okay, if this silly dimwit can use torpedoes on boat to destroy the battleships, technology can do in the hands of certified genius!
Çüş.
And I have certificate.
Hey, it's doing what I'm telling it.
Of course it is doing. Now tell it to do closer to battleship and shoot with torpedo.
Küt. Lan.
Carefully. It's a small boat. Those mines are not so small. You see what he does? No wire like telegraph, no pulley system underwater. Only waves in the air.
This is remarkable.
Oğlum bu
Think of those poor boys on the H L Hunley. Eight of them perished to a mere five on the Housatonic. And what a way to go. Trapped in a box at the bottom of the bay. I suppose you intend to make an unmanned killing machine?
güzel.
You misunderstand. This is the secret to life, not death. The transmigration of the soul.
Şöyle yap.
I make lifeless metal breathe like man.
Küt.
Well, I'm not sure about that.
If you hit another mine, the boat is kaput. Understand?
Oğlum adam şeyi bulmuş. Uzaktan kumandayı buluyor. Onun ee, yani şeyini yapıyor, reklamını yapıyor da. Yani şu anki buluşu biraz ütopik. Tüm gemiyi kontrol etmekle alakalı şeyler söylüyor.
Another one down. <laughs> I'm getting the mastery of this.
Show them one more to prove.
Güzel. Gel. Kü. Bir tane daha var. Güzel. Şuradaki şeyi de vuralım.
There, all gone for you.
Ha ha! Yes, you see what he does? Now, bring the boat back to the dock.
That sure was something, but I'm not sure what, if anything, was proven here.
The, the, the demonstration's not over yet. Any fool can explode a sitting duck. <laughs> Let me just reload her.
<laughs>
This is really remarkable.
This is just a, a demonstration of my prowess, sir. <laughs> The real miracles require investment.
Ah.
Oo.
Now the dimwit will use invisible waves to destroy the little sailing boats before they get to other side of pond, still avoiding magnetic mines.
Yani bunu yapacak mıyız gerçekten? Bence oraya değil de şunları, şunu patlatacağız.
Well, he'll attempt to, at least.
Shush! You're not here for this smart talk.
Yo.
Şu eğimim iyidir o konuda.
The steam train, the telegraph machine, the motor car.
<laughs> Lan.
They will all seem pedestrian in comparison to this technology. We are not reliant on wire or coal or gasoline. No, just rays in the air, like the voice of God.
Look who rules the seas.
Güzel.
Very good, very good.
İyi, adam geçene kadar patlatmadık onu.
Now bring in the boat back here. Foolproof. Undeniably foolproof. But you are not fools. <laughs> There, as I say, <laughs> any fool, huh? Thank you, thank you.
What is that?
It is the stuff of life, sir.
It's incredible.
No, no, no. Incredible things are in my lab back at Dover Hill.
Bu inanılmaz ya.
That will astound all of you.
Evet, inanılmaz şeyler benim laboratuvarımda.
<laughs> Mister Marcel, can I count on your support?
Well, this is expensive.
It is immortality, sir. It is, it is very cheap. Perhaps over lunch.
Çok pahalı diyor ama.
Maybe.
I'm gonna go.
Yani pahalı diyor ama hani e, yo diyor yani bu teknolojiye göre bu gerçekten küçük bir miktar.
Oh, yeah, of course. And, and thank you. Um, if you're ever up near Dover Hill, pay me a visit. There, I will really amaze you. Um, <clears throat> I hope you will forgive my European coarseness. In the Balkans, we are a mannerless people.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm de bayağı bir uzadı. Ee, şimdi bir sonraki bölümde sanırım bu soygun olayını durduracağız ya da biz kendimiz o soygunu yapacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada e, kelimeyi de söyleyeyim size. Kelime elma. Elma olsun. İlk kelimemiz bu. Bundan sonrakileri de yine aynı şekilde videolara yayacağım. Bakalım bulabilecek misiniz? İnşallah bulursunuz. Böyle bir iki kişi de bulursa yine e, onların arasında bir çekiliş vesaire yapacağım. Neyse buralara geçelim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.